Merhaba akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Bu bizim ilk karşılaşmamızsa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdi bu yıl aslında bizim için özellikle yazın gayet güzel etkileri olan, değerlendirilmesi gereken bir yıl. Şimdi bu yıl şöyle bir durum var. Satürn, Neptün, Uranüs, Jüpiter hepsi yerini değiştiriyor. Haliyle bizim hayatımızdaki gündemler de değişecek. Ve bizim için olumlu olabilecek şöyle bir durum var. <laughs> Neyse ki artık tutulmalar e, su ve toprak hattında, yani balık başak hattında tutulmalar alacağız. Daha e, psikolojik anlamda daha kolay yönetebileceğimiz etkiler bunlar. Şimdi Satürn'den başlamak gerekirse yirmi beş Mayıs'a kadar Satürn balık transiti bizim beşinci evimizde, haliyle aşk hayatımızla ilgili sorumluluk almamızı istiyor ya da ilgi alanlarımızla ilgili, kendi kendimize nasıl mutlu olabileceğimizle ilgili, e, tutkularımızı keşfetmeyle ilgili e, biraz sorumluluk, biraz uğraş, çaba görmek istiyor Satürn transiti burada. E, veya evliysek, çoluk çocuk sahibiysek çocuklarımızın hayatıyla ilgili e, bazı değişimler olabilir ve çocuklarımızla daha fazla ilgilenmemizi istiyor Satürn beşinci ev transiti. Bazılarımız için de bu Satürn beşinci ev belki e, bu yıl hamilelik gibi bir gündemi de getirebilir. yirmi beş Mayıs tarihine kadar Satürn beşinci evde kalacağı için özellikle e, Haziran'a kadarki dönemde çocuk sahibi olma konuları ile ilgili karar almak, cesaret etmek, adım atmak gibi etkilere de e, neden olabilir burada. Ardından yirmi beş Mayıs'tan sonra Satürn Koç'a geçecek ve iş hayatımız, günlük rutinimiz, sağlığımız, bu alanlarla ilgili sorumluluk almamız ve bir şeyleri düzene sokmamız, günlük rutinimizi bir şekilde kendimize faydalı olacak şekilde düzenlememiz, günümüzün, programımızın belli olması. Satürn altıncı ev transitinde genelde bunu ister. İşte spora mı başlamak istiyorsunuz ya da sağlığınızla ilgili yeni bir rutin mi oluşturmak istiyorsunuz? Beslenme tarzınızı mı değiştireceksiniz? Satürn altıncı evde daha çok bunu yapar. Ama epeydir aksattığınız bir sağlık sorununuz varsa o zaman bu altıncı ev transiti biraz problemli çalışabilir. Özellikle Mart sonu, Nisan ve yaz dönemi Satürn'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte sağlık konuları bizler için gündeme gelebilir. Bunlara dikkat edeceğiz. on Haziran'a kadar Jüpiter İkizler'de, on Haziran'dan itibaren bize yarayacak şekilde dokuzuncu evimizde Yengeç Burcu'nda transit ediyor olacak.
on Haziran'a kadarki süreçte e, borçlarımız varsa ki genelde <laughs> yükselen akrep hani e, borçludur. <laughs> Uçan kuşa e, çok kolay borçlanabilen bir e, etki, akrep etkisi demek. Zaten e, giderlerle ilgili olan sekizinci evde temsil ediyor. E, mevcut borçları kapatmak, e, kredi kapamak veya e, ev sahibi olmak istiyoruz, araç alacağız, ev alacağız, pahalı bir şey alacağız, kredi çekmek. Yani borçlarla ilgili olan e, alanda Jüpiter transit ediyor. Hem burada harcamaları arttırabilir ya da e, bazı harcamalardan kısıp borçları azaltma noktasında burada çalışacak. on Haziran'dan itibaren ise dokuzuncu evimize geçerek eğitim hayatımızla ilgili veya e, yurt dışı gündemimiz varsa bu gündemlerle ilgili bizi desteklemeye başlayacak. Jüpiter dokuzuncu ev transiti ve uzun bir süre boyunca yükselenimize açı yaparak aslında bizi daha şanslı yapacak. Eğer e, görünür olmamız gereken bir iş yapıyorsak veya ticari bir işle uğraşıyorsak Jüpiter Yengeç transitinden maksimum faydayı alacağız. E, Akrep'te gezegenlerimiz varsa daha da iyi. Yani hem yükselen akrepsek hem de akrepte gezegenlerimiz varsa bu yaz bize bayağı yarayacak. Herhangi bir eğitim almak için güzel, çok fazla seyahat etmek için güzel, seyahat rotası belirlemek için, vize almak için, pasaport için bunları destekliyor. Veya atanma ile ilgili bir gündemimiz varsa, önemli bir sınav, önemli bir mülakat, bu konularla ilgili desteklendiğimizi söyleyebilirim Jüpiter transiti ile birlikte. Yılın ikinci bombası e, tabii ki Uranüs İkizler transiti. Uranüs bir süre için İkizlere geçecek. Retrosuyla tekrar Boğa'ya dönecek. sekiz Temmuz'dan itibaren Uranüs İkizleri deneyimliyoruz. sekizinci evimize geçeceği için yine e, borç e, alma, borçlanma, borç kapama e, gibi noktalarda e, hedef artık her neyse. Ama şöyle bir güzelliği var bunun. Plüto bizim dördüncü evimizde ya artık Kova'ya geçti. sekizinci eve de Uranüs geçince hiç beklemediğimiz anda ailemizde böyle miras konuları varsa, bir yerden bir alacağımız varsa ya da ev almak istiyorsak, arsa almak istiyorsak bu konuları bizim için destekleyecek, hızlıca olduracak belki de. Jüpiter'in de bizi desteklediği döneme denk geliyor çünkü. Uranüs ikizlerin etkisini de bu şekilde görmüş, deneyimlemiş olacağız. Şimdi ikili ilişkilerle ilgili olan alan aslında destekleniyor. Özellikle yedinci evimizde Boğa'da gezegenlerimiz varsa Bu önümüzdeki Başak Balık tutulmaları bizim ikili ilişkiler alanımıza fayda sağlayabilir. Çünkü bizim D S C ile element bakımından uyumlu çalışacak. Şimdi tutulma tarihlerine bakarsak, önümüzde yirmi üç derece Başak'ta bir ay tutulması olacak on dört Mart iki bin yirmi beşte. on sekiz yirmi sekiz derece aralığında toprak elementinde, yani on sekiz yirmi sekiz derece arası Oğlak, Boğa, D S C çizgimiz dahildir, ay düğümleri dahildir ya da Başak'ta bir gezegenimiz varsa ikili ilişkilerle ilgili olumlu da olabilir. Bu balık başak tutulmalarının bizde yaratacağı etki zaten arkadaşlık kurmak, aşk hayatımızla ilgili yeni başlangıçlar yapmak, sosyal çevremizi genişletmek veya bazı arkadaşlarımızı da ayıklayabiliriz bu <laughs> balık başak tutulmaları sürecinde. Bazı arkadaşlarımızla ilgili yanıldığımızı fark edebiliriz. Ama bizim için iyi olacak. Yeni tanışmaları da beraberinde getireceği için herhangi bir azalmadan bahsedemeyiz. Şimdi yirmi üç derece Başak'ta bir ay tutulması dedik on birinci evimizde Mart ayında. Bu tutulma ile birlikte gelecek planlarımızı yeniden yapılandırmaya gidebiliriz ve Temmuz'da uygulamaya geçebiliriz. Çünkü Temmuz'da Mars Başak transiti on birinci evden geçerek bize gereken cesareti, azmi verecek. Bir güneş tutulmamız var yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş dokuz derece Koç'ta. Eğer haritamızda <coughs> pardon, eğer haritamızda Yay, Aslan ve Koç burcunda gezegenler varsa özellikle dört ile on dört derece arası ateş elementi veya dört on dört derece arası ikizler ya da kova, buralara da sekstil açı yapacak. Bu alanlarla ilgili olumlu etkiler alacağız. Ama daha da iyisi kariyer ve iş hayatı ile ilgili altıncı evimizde bir güneş tutulması olacağı için kariyer ve iş hayatı ile ilgili, sağlığımızla ilgili bizim için daha iyi olacak bir süreci başlatma noktasında destekleniyoruz. İş hayatı ile ilgili evet, Mart sonu Nisan destekleyici gözüküyor. yedi Eylül iki bin yirmi beş tarihinde bir tutulma var on beş derece Balık'ta. Bu da bizi e, olumlu etkileyebilecek bir tutulma. Çünkü yine elementel olarak uyumlu. Eğer e, güneşimiz e, veya yükselenimiz on ile yirmi derece arası akrepte ise bu tutulma bize yarayacaktır. Sağlık anlamında istediğimiz şeyleri daha hızlı gerçekleştirme ve ikili ilişkilerde e, daha kolay dengeyi bulma ve ilişkimizi istediğimiz yere yönlendirme noktasında bize faydalı olacaktır. Hemen ardından yirmi bir Eylül iki bin yirmi beşte yirmi dokuz derece Başak'ta bir tutulma deneyimleyeceğiz. Bu da önemli. yirmi dokuz derece Başak demek sıfır derece Terazi demek. Yani hem sosyal çevremizi ilgilendiren on birinci evden hem de on ikinci evimizden etki alacağız. on birinci evde gerçekleşeceği için e, yine sosyal çevrenin genişlemesi, yeni ortamlara girmek ve gelecek planlarımızı gerçekleştirme noktasında bu tutulma bizim için çok güzel. Özellikle haritamızda yükselen ya da e, güneşimiz yirmi dört yirmi dokuz derece arası akrepte ise bize bayağı yarayacağını söyleyebilirim. Ve e, bir şekilde iş hayatımızla ilgili belli bir e, rutini oturtma noktasında da bu tutulmadan faydalanabiliriz. on ikinci evin girişinde olacak hemen Plüto'yla destekleyici bir açısı var. Bu tutulmayla birlikte eğer yurt dışı gündemimiz varsa, farklı bir yere gitmek istiyorsak ya da uzak bir yere taşınmak istiyorsak veya hukuki bir gündemimiz varsa bunların çözülmesi için olumlu bir etki olabilir. on iki, dört ve sekiz tetikleniyor. O yüzden miras, ev alım satım gibi konularda bizi destekler ve yine yurt dışına göç noktasında sekiz ve on ikinci, dört ve on ikinci ev tetikleneceği için bu noktada da desteklenebiliriz. Evet, yıl geneli tutulma etkileri böyle. Bir de bizi ilgilendiren önemli bir Mars Akrep transiti var. Aslında biraz da bu transitle birlikte yılın son dönemleri bizim için daha ön planda olacak. Çünkü normalde böyle bir şeyleri akışına bıraktığımız durumlar varsa hayatımızda, böyle büyük hedefler evi zaten tetikleniyor. on birinci ev tetiklenip duruyor. Orada sürekli bir gelecek planı, bir ideal bir şey. Cesaret etmemiz gereken noktada ama Mars transiti yok. Ekim ayında alacağımız Mars Akrep etkisiyle birlikte artık kararımızı verip hayatımızda majör bir değişiklik yapabileceğiz. O yüzden iki bin yirmi beşin Ekim-Kasım dönemleri bizim için ekstra önemli dönemler. Evet, umarım çok güzel bir yıl geçirirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.